Ne yazık ki acı bir olay yaşandı Aydın'da. Günlerdir özellikle gençlerimizin gösterdiği tepkileri de takip ediyorum. Zeren Taş genç bir kardeşimiz, genç bir kızımız. Ne yazık ki yapılan bir hatalı işlem sonucu, yetersiz olan bir asansör kazasıyla hayatını kaybetti. Ben bugün buraya gelmeden çok büyük üzüntü içinde olan annesini ve babasını ziyaret ettim. Ee, zor bir durum, yani anlatılması zor bir durum. Ee, Allah acılarını affetsin. Çok büyük acı yaşayan bir anne ve babanın yanındaydım. Onlardan müsaade aldım. Dedim ki anne, annesine size hem vakit geçirebileceğiniz hem gençlere de arada sırada selam verip onlarla e, duygularını paylaşabileceğin, rahmetli Zerenen arkadaşı gibi görebileceğin 225 genç, kız öğrencimizin olduğu bir yurda müsaade ederseniz kızınızın ismini vermek istiyorum. <laughs> evet, işte babamız kırmadılar. Kabul ettiler. İnşallah burada birkaç hafta içerisindeki arkadaşlarım hemen değişikliği yapacaklar. Burada eee bu acıyı yaşayan ailemizin o güzel evladının genç hemşerimizin ismini yaşatacağız. Bunu yaşatmamızdaki temel sebep şu olacak. Görevini iyi yapan insanlar olmak zorundayız. Milletimiz bize sorumluluk duygusuyla görev veriyor. O bakımdan böyle ihmallerin yaşanmaması can güvenliğinin eksiksiz bu tür yurtlarda sağlanması konusunda çok hassas olmamız noktasında bir önemli bir uyarı gibi hayatımıza hepimiz görevlerimize dikkat etmeliyiz. Şunu söyleyeyim gençlere hak ettikleri değer ve saygıyı göstermeyen yöneticiler ne devleti ne de cumhuriyeti temsil edemezler.